Özaltın şirketi buraya geldi geleli bizim köyümüzün yollarını asfalt etmeden çalışmalarına devam etti. Bizim köyümüzdeki yerleşim alanındaki tüm halkımız zencide oldu ve bu Özaltın şirketi bir türlü asfaltlamasını yapmadı. Tozdan, dumandan bizim tarımla ilgili ne zeytinlerimiz ne sebzelerimiz hiçbir şey verim vermez oldu. Verimden düştü. Bunun için biz Özaltın şirketinin burada çalışmasına karşı değiliz. Yalnız çalıştıkları düzergahı asfalt etmelerini istiyoruz. Bunun için de ben köy muhtarı olarak gerekli mevkilerde gerekenin yapılmasını rica ediyorum. Sayın yetkililer, bugün burada biz 2,5-3 senedir bu vatandaş toz üstüne toz yiyor. Hep akciğerleri doldu. Ağaçlarımızın saçları tozdan ağardı. Yeşillik göremez olduk. Tabiatımızı bitirdiler. Onun için ben Özaltın şirketinin bir an önce yolumuzu çalıştıkları düzergahı asfalt edip öyle çalışmalarını istiyorum. Artı benim köyümde Konyalılar sitesi var, Ankaralılar sitesi var. Daha doğrusu turistik bir alan olduğu için Gülnar'ın güzide köylerinden biri olan Sipahili Mahallesi'nin deniziyle, doğasıyla her tarafı battı. Bunun için de gerekli yetkililere sesleniyorum. Sayın yetkililer, bu şantiyenin çalışmasını güzergahı üzerindeki asfalt etmesini yollarının asfalt etsinler, öyle çalışsınlar. Bizim köylümüzün tümü şikayetçi. Eğer ki bu sesimizi dinlemiyorsanız, biz bu sesimizi duyuramıyorsak, bu sesimizi duymazdan geliyorsanız biz de diyeceğiz ki bundan sonra asfalt edilmediği takdirde yolları kapatmaya karar alacağız köyce. Onun için de devlet bizi isterse silahla kovsun, isterse copla kovsun, ne yaparsa yapsın biz asla bu yolun asfalt olmadan çalışmasına müsaade etmeyeceğiz. Bunun için de gerekli yetkililerden rica ediyorum. Bir an önce bu şirket bu köyde çalışıyorsa bu köylüye zarar vermek mecburiyette değildir. Gereğinin yapılmasını arz ederim efendim.